Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Tekrar Minecraft videosuyla sizlerleyim. Bu videomda diğer videolardan değişik olarak Minecraft'ta bilemeyeceğiniz 20 tane şey size göstereceğim. Yüksek ihtimal bunların çoğunu biliyorsunuzdur ama ben sadece paylaşmak istedim. İyi seyirler. Ama şimdiden söylemem lazım. Biraz hastayım, sesim biraz kötü çıkabilir videoda. Bu durumdan dolayı da özür dilerim. Eğer lava düştüyseniz ve çıkabileceğiniz yakınlarda bir yer yoksa yapmanız gereken şey su kovasını alıp altınıza dökmektir. Bu şekilde obsidyenden etrafınıza küçük bir kalkan oluşacak ve siz bu lavın etrafından dolaşarak güvenli bir şekilde dışarı çıkacaksınız. Artık böyle barınak yapmayı bırakın. Bunu açıp kapatıp içeri girip hayvanınızı alasıya kadar bu slime içeri girebilir ya da inek veya koyun her neyiniz varsa dışarı çıkabilir. Onun yerine inek çıkma. Onun yerine kapı koyacağınıza şunun gibi nether tuğlasından yapılmış çit koyarsanız buraya bir tek siz sığabilirsiniz. Zombiler, örümcekler ve örümcek buradan tırmanır. Zombiler, işte herhangi bir NPC, villagerlar, yani köylüler, hiçbir şey buradan geçemez. Tabii ki siz dışında. Ve kapı açıp kapatma şeyinden de kurtulmuş oldunuz. Ve elinize saman alırsanız gördüğünüz gibi inek size gelir. Bakın oradan geçemiyor. Gördüğünüz gibi. Birazcık daha gelsin. Bakın geçmiyor. Evet. Eğer zorda oynuyorsanız ve daha demir kapı yapacak seviyeye gelmediyseniz yapmanız gereken şey bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi zorluk derecem şu an zorda. Ama ona rağmen zombiler kapıyı kıramıyor. Çünkü kapı yerden bir blok yukarıda. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar kapıyı kıramayacaklar. Ve içerideki köylü sonsuza kadar orada kalacak. Eğer buradan aşağı inmek istiyorsanız ve altınızı kazarak inmemek istiyorsanız yapmanız gereken şey çok kolay. Sadece sürekli space'e basıp sağ mouse butonuna basılı tutmanız ve altınıza düşerken suyu koymanız. Yapmanız gereken şey bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi ölmedim. Tabii ki bunu yapmadan önce altınıza zombi ordusu ve yavru zombilerin olmamasına çok dikkat edin. Yoksa sizi bu şekilde karambol alabilirler. Cam duvarlarının içinden Ender incisini kullanarak geçebiliriz. Geçebilmek için sadece buraya Ender incisini atın ve karşıya geçin. Eğer kendinize ışık taşları ve piston yardımıyla duvarın içini iterseniz madenleri bu şekilde görebilirsiniz.
Eğer hızlı koşup zıplayarak giderseniz normal koşuşunuzdan daha hızlı bir şekilde ilerlersiniz. Eğer sadece geçebileceğiniz boyutta üstünüze bir blok koyarsanız ve buradan zıplayarak koşarsanız normal zıplayarak koşuşunuzdan daha hızlı gidersiniz. Buzun üstünde zıplayarak koşarsanız eskisinden de daha hızlı gidersiniz. Eğer buzun üstünü sadece sizin geçebileceğiniz bir boşluk bırakıp üstünü toprakla veya herhangi bir blokla doldurursanız buzun üstüne zıplayarak koştuğumuzdan çok daha hızlı koşarız. Ve gerçekten biraz hızlı koşuyoruz şu an. Eğer bir de buzun üstünü tuzak kapısıyla kapatıp sizin geçebileceğiniz kadar boşluk bırakıp üstünü toprakla veya herhangi bir blokla doldurursanız gerçekten çok hızlı gidersiniz. Acilen bu duvarın üstüne çıkmanız mı gerekiyor? Ve yanınıza altınıza koyup yukarıya çıkabileceğiniz kadar blok yok mu? Hiç önemli değil. Sadece yanınızda bir su kovası gerekiyor. Su kovasını herhangi bir yere boşaltıp üstüne yüzmeye başlayın. En üste gelince bir üst blok, en üste gelince bir üst blok koyarak bu şekilde istediğimiz yükseklikteki bir duvara tırmanabiliriz. Ve gördüğünüz gibi o yüksek duvarın şu an en üstündeyim. Tabii ki suyumuzu unutmayalım. Eğer önünüzde bir su göleti varsa ve bu su göleti sadece bir blok boşluğundaysa buraya yüzerek geçmekten daha iyi bir önerim olacak. Bunu yapabilmek için sadece bir su kovasına ihtiyacımız var. Suyu sürekli alıp bırakarak bu şekilde normal yüzümüzden daha hızlı gidebiliriz. Tabii ki çok hızlı gitmeyeceğimizi şimdiden söylemem gerekiyor. Elinizdeki gereksiz eşyaları sadece bir kaktüs bulup onun üstüne atarak kurtulabilirsiniz. Bazen bir yol seçmemiz gerekir hayatta. Ama hangisini seçeceğimizi bilemeyiz. Hiç fark etmez, hangisinden geçersek geçelim geri dönüşü olmayacak. Gördüğünüz gibi bu kapıyı seçsek de asla geri dönemeyiz. Çünkü karşımıza ruh kumu çıkacaktır. Ruh kumu çıktığı için de oyundaki küçük bir hatadan dolayı buradan geçmemiz engellenmiş olacaktır. Aynı şey Kızıltaşı yenileyiciler için de geçerli. Gördüğünüz gibi bu kapıyı seçmiş olsaydık da asla geri dönemeyecektik. Çünkü Kızıltaş yenileyiciler de aynı ruh kumu gibi oyunun küçük hatasına dahil oluyor. Aynı şey tabii ki tuzak kapıları için de geçerli. Bu şekilde geçemeyiz. Fakat buradan geçebiliyoruz. Ama bunun küçük bir numarası var. Eğer tuzak kapılarını açarsak buradan rahatlıkla geçebiliriz.
İstediğiniz büyüklükteki bir alanı suyla doldurmanın en kolay yolu bir köşesinden bir doğru çizilmiş gibi düşünmek ve o doğru üzerine su koyarak ilerlemektir. Ve bunu yapmak için yeterli su kovamız olduğunda suyu hiçbir akıntı olmadan şekilde durgun bir şekilde buraya koyma şansımız olacak. Ve gördüğünüz gibi akıntısız ve dümdüz bir suyumuz oldu. Bu alanı istediğiniz kadar büyüklükte yapabilirsiniz. Her seferinde işe yarar. Sınırsız kartopu istiyorsanız bunu yapmak çok kolay. Sadece bir kardan adamı bu şekilde tuzağa düşürmeniz yeterli. Bunu yaptıktan sonra küreğinizi alın ve altındaki karı kazmaya başlayın. Gördüğünüz gibi sınırsız kar almanın en kolay yolu. Ve sadece birkaç saniye içinde neredeyse bir alt envanter kar topu topluyorsunuz. Ve bunu istediğiniz kadar uzunlukta tekrar edebilirsiniz.